Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Crafting and Building oynuyoruz. Sunucu, sunucuya gireceğiz. Hemen sunucuya girip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim dünyama gireceğiz. Sunucuya giremedim, hata çıktı. Hemen neye girelim? Tek blok izlenmiş. O zaman tek bloğa giriyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen bakalım. Demir cevheri. Da bu otuz iki tane taş. Evet. İlk önce taşlarımızla bir tane fırın. Buraya koy. Oradan sonra bunu aldık. Oradan sonra demir cevherini buraya koyduk. Yakıt olarak da ne koyalım? Şunu koyalım. Üç tane değil. Evet, üç tane. Üç tane alsak yeter. Hemen üç tane, üç tane, üç tane ver, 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 ver. Bir oldu. İki oldu. Üç geliyor. Hemen aldık. Bunu kalıyor. Burada olurken biz de hemen onu al. Bunu koy, bunu koy, bunu al. Sonra buradan bunu çek. Sonra bunu kırdım. Gördüğünüz gibi bir elmasımız oldu. Yapamıyorum. Durun arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim. Hileleri etkinleştiriyorum. Çünkü yağmur yağmaktan bir durmuyor yani. Açık yapalım şu havayı, biraz rahatlayalım. Niye açık olmadı? Açık aynen.
Hava mı gelecek? Saat gündüz. Neyse arkadaşlar, boş verin. Adada hayatta kalma videosunu dün on beş otuzda atamadım ama pardon on yedi otuzda atamadım. Ama video geldi, onu da izlemeyi unutmayın. Onu izleyin. Onu severseniz beş like atın demiştim. beş like atın. Hemen alalım. Toprağımız var mı? Toprak toprak. otuz dört tane toprağımız var. Hemen adamızı büyütelim. Benimle arkadaş olmak isteyenler de olabilir. Adım, adımı yazabilir. Crafting and Building'i indirin. Siz benim adımı zaten biliyorsunuz. Oradan da zaten hemen oraya adımı yazabilir. Arkadaş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya me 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 ne istiyorsun ya? Allah Allah ya. Atarım seni de. İyi tavuk çıktı. yirmi dört tane şeyimiz var.
Hemen aldık. Bu arada kulübüme de katılabilirsiniz. Adım, kulüp adı Tepsi Büyük Nane Adam üç yüz üç. Brawl Stars'a kulübüme katılabilirsiniz. Katılmak isterseniz. Brawl Stars'ta da oynayabiliriz. Şu an ben üç bin kupalarda bir şeyim ama daha yeni başladım zaten. Oynamak oynamak isteyenler gelebilir. Kupa sınırımız üç bin. Yani, yani benden düşük olmayacak. Ama isterseniz kupayı düşürebilirim. bin yapacağım. Bitmiş. Adamızı genişletiyoruz. Şurayı da hemen yapalım. Tamam. Bakalım hemen saat kaç? on altı yirmi iki. Yani bir saat var. Bir saatte yükleyebilir mi?
Yapalım. dokuz dakika olmuş. Bu videoyu gel like bu videoya beş like atarsanız üçüncü bölümü gelecek. Şurayı da hemen yapayım. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Bu bu tek blok serisinin üçüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız beş like atın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bye bye.